Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte pudingli desene.
Ne diyeyim?
Pasta yapıyoruz.
Pasta yapıyoruz.
<laughs> Şaşırdı şimdi. İlk başta biz iki paket bisküvi aldık. İki paket puding aldık. Ve ona 8 bardak
Bunun altı ısınmamış ki.
Ve ona 8 bardak süt koyduk. Ama çok şey oldu. Birincisi yetmedi. İkincisini de şey koyduk. Şimdi karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bir şey daha söyleyeceğim. Bunu en çok kim seviyor?
Sen.
Yo, sen.
Sen.
Sen. Sen. Evet arkadaşlar. Böyle
Koyulaşana kadar.
Koyulaşana kadar şey yapıyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi sıra bisküvileri dizmekte.
İlk önce pudingi altına dökeceğiz zeminine. Ondan sonra bisküviler, ondan sonra puding, bisküvi, puding, bisküvi.
Hayır abi, bisküvi puding.
İlk önce puding, bisküvi. Değil mi?
Ha?
Bak kameraman öyle diyor. O yüzden biraz bekleyeceksin.
Bir. Evet arkadaşlar, şimdi bisküvileri hızlıca dizelim. Çok hızlı da dizemiyoruz bu arada.
Pudingi az koymuşuz ki.
Aynen. Bu arada kameranın ismini söyleyeyim mi?
Yok.
<laughs> Kamera.
Ah, elime geldi. Yapacağım mı? Hayır, hoş hoş.
Elime değdi benimkinde. İki, bir.
Senden gözükmüyor ki sen.
Evet arkadaşlar, tekrardan dizmeye başladık. Ama tabii ki o dizdiğimiz yerin üstüne ne koyduk? Tabii ki de puding döktük. Şunu da koyayım. Hızlı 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 hızlı. Ah, ne yaptım ben? Evet arkadaşlar, öyle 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 yapıyoruz ve en üstüne de o pudingi döküyoruz. Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.